Lütfen kısa bir şey söyleyeyim olsa ben söyleyeyim.
Değerli arkadaşlar, Saadet Partisi Milletvekili grubu olarak bugün altı yüz milletvekili birlikte bir kınama metni yayınladık. Ama Filistin halkının yanında olmak için grup olarak da buraya gelmemiz gerektiğine inandık. Grup Başkanımız Selçuk Özdağ Bey, e, Saadet Partisi grubu adına e, duygularımızı dile getiriyor. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli Müslümanlar, İslam dünyasına sesleniyoruz. İnsanlığa sesleniyoruz. Hristiyan Batı dünyasına sesleniyoruz. Vicdanı olan, insanlık unsuru kalan bütün Musevi insanlara sesleniyoruz. Yahudilere sesleniyoruz. Bugün bir trajedi yaşanıyor Filistin'de. İşgal edilmiş topraklarda yıllarca soykırıma uğruyoruz diyordunuz. Yıllarca biz Hitler'in zulmüne maruz kaldık diyordunuz. Ve o günden itibaren bütün dünya sizin acınızı paylaştı. iki bin yıl vatansız yaşadınız. Sonra Filistin'e geldiniz. Orada bir devlet kurdunuz. Yetmedi o devlet. Filistin'in topraklarını işgal etmeye başladınız. Yetmedi, Lübnan'ı işgal etmek istediniz. Yetmedi, Ürdün'e uzandınız. Yetmedi, Mısır'a uzandınız. Yetmedi, Suriye'ye uzandınız. <coughs> Yetmedi, Irak'ı karıştırdınız. Türkiye'ye uzanmak istiyorsunuz. Şimdi bugün birkaç gün önce Hamas'ın mecburiyetten artık köşeye sıkıştıkları için yiyecek ekmeklerini, kullanacakları elektriklere kadar hepsine siz izin verdiğiniz için ve onlar insanca yaşama yaşayamadıkları için, yeter artık dedikleri için orada işgal edilmiş topraklara meydan okudular. Burası bizim dediler, vatanımız dediler, namusumuz dediler, ibadethanemiz dediler. Ama siz şunu yapmak istiyorsunuz. Gazze'de yaşayan iki milyona sesleniyorsunuz. Burayı terk edin diyorsunuz. Ve ardından da göreceksiniz diyorsunuz. Oradaki insanlığı öldürmek istiyorsunuz. Soykırım yapmak istiyorsunuz. Hitler size soykırım yaptı. Ama lanetliyorsunuz o günden itibaren bin dokuz yüz kırk beşten bugüne kadar. Hitler'e rahmet okutturacak işler yapıyorsunuz. İsrail, sana sesleniyoruz. Yahudilerle, Musevilerle hiçbir işimiz yok. Ama İsrail Siyonizmine meydan okuyoruz. Bugün utanmazca dünyanın hiçbir savaşında, Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlar ölürken asla bir hastane, asla bir ibadethane bombalanmadı. Oralara girilmedi. Oraların harem ismetine halel getirmediler. Hristiyan da getirmedi, Müslüman da getirmedi, dinsiz de getirmedi. Ama şimdi kalkmışsınız, bir hastaneyi bombalıyorsunuz. Binler ölüyor orada.
Kofinler ölmüyor. İnsanlık ölüyor. Orada Müslümanlar ölüyor. Orada Hristiyanlar ölüyor. Orada gerçek Yahudiler ve Museviler ölüyorlar. Biz burada Saadet Gelecek Grubu olarak, milletvekilleri olarak parlamentoda bunu duyar duymaz hemen parlamentoya ara verilmesini istedik. Bir bildiri kaleme aldık. Altı parti beraberce imzaladık. Şimdi İsrail Büyükelçiliği'nin önündeyiz. İsrail Büyükelçiliğine de sesleniyoruz. Siz bunların hepsi size yapılsaydı, yıllarca bunları söylediniz. Başka insanları yaşatmazdınız, hava vermezdiniz, su içirmezdiniz, ekmek vermezdiniz ve o insanlara hayatı zindan ederdiniz. Şimdi biz milletvekilleri olarak hükümete de sesleniyoruz. Dün one minute diyordun ve diyorduk ki biz seni alkışlıyorduk. Şimdi ise Büyükelçilikte bunların önünde geliyorsun, Netanyahu'yla el sıkışıyorsun. Şimdi sana sesleniyoruz. Bu büyükelçiyi istenmeyen adam ilan et. Ülkemizde istemiyoruz bunları. Ve bunlar ne zaman ki İsrail Gazze'den, İsrail işgal edilmiş topraklardan elini çekerse, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına çekilirse, o zamana kadar bütün İslam dünyası, Müslümanlar hep beraber dua etmeye, hep beraber birlik olmaya, ayrımsız, mezhepsiz, ırksız, etnisitesiz ve din demeden bütün insanları bir araya getirerek, aynen Edward Said'in yapmış olduğu gibi, intifada yaptıkları gibi mazlum halimizle dünyaya gözükmek istiyoruz. Ve aynı zamanda da sesleniyoruz İsrail'e, dünyadaki Yahudilere sesleniyoruz. Lütfen sizler sınırlarınıza çekilin. İki devletli bir toprak istiyoruz orada. Filistin istiyoruz ve orada Kudüs bağımsız olsun istiyoruz. Beraberce milletvekilleriyle beraber bütün Türkiye'nin, bütün Türkiye'nin duygularına tercüman olmak istiyoruz. Biz Türkiye'de yaşayan seksen beş milyonuz. Biz aynı zamanda üç yüz elli milyonluk Türk dünyasıyız. Biz aynı zamanda altı yüz elli milyonluk Arap dünyasıyız. Biz bir buçuk milyarlık tek yürek olan İslam dünyasıyız. Her bir hücremizi bir Müslümana, bir Filistinliye hasretmiş olan bir ümmetiz biz. Ve inşallah mücadelemiz bir yandan bilgiyle, bir yandan ahlakla, bir diğer yandan duayla, bir diğer yandan ise diplomasiyle mücadelemizi sürdüreceğiz. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Milletvekili arkadaşlarıma, bütün partilere teşekkür ediyoruz. Bugün de hiçbir taşkınlığa sebebiyet vermeden gelip burada dua eden ve yeni Filistin'e karşı bedduada bulunan, lanet size diyen, İsrail'e lanet diyen, Filistinliye yanındayız diye dua eden tüm Müslümanlara şükranlarımızı arz ediyoruz. Türkiye Filistin'in yanındadır. Türkiye bugün yapılan vahşeti unutmayacaktır. Ve aynı zamanda İsrail'e bir uyarıdır bu. Bu uyarımız bugün konuşmadır, duadır. Hep beraber aynı yüreklerin beraber çarpmasıdır.
Ama yarın başka şeylerdir meşru zeminlerde, hukuki zeminlerde ve ahlaki zeminlerde İslam dünyasının liderlerine sesleniyoruz. Korkmayın, ölümden öte yol yok ve emperyalistlerin uşakları olmayın. Hep beraber Allah'ın kulları olun, bağımsız olun, tarihe not düşün ve tarih sizi hayırla yad etsin. Baki kalan bu kubbede hoş seda bırakan her bir Müslümana, her bir İslam dünyasının liderlerine şükranlarımızı arz ediyoruz. Yaşasın Filistin, yaşasın İslam dünyası, yaşasın Kudüs, yaşasın Mescid-ül Aksa, yaşasın mukaddeslerimiz. Allah'a emanet olun, hayırlı geceler diliyoruz.